You know that this right here forever.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Bugün sizlerle beraber BRAWL PASS beşinci çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün aranızdan bir kişi hile yapmadan yüz T L'lik pay kodumu yazaraktan BRAWL PASS alacağım. Bugünkü çıkacak kişi zaten biliyordur ki Instagram'da kalması gerek. Eğer ki Instagram'ı çevrim içi değilse çarkı tekrardan çevirip başka biriye ulaşmaya çalışacağım. Ama bence çevrim içidir zaten, bunu bekleyen çok kişi var. Bu arada videoya geçmeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Şu andan itibaren yüz kırk sekiz aboneyiz. Sizler de abone olursunuz. Yani yeni geldiyseniz hemen abone olup çok hızlı bir şekilde iki yüz aboneye ulaşabilirsiniz. Bu arada bunu söylemeden geçmeyeyim. Artık her yirmi like geldiğinde direkt sıradaki BRAWL PASS çekilişine başlayacağım. Yani eğer ki siz bu videoya yirmi like atarsanız sıradaki BRAWL Pass'i almaya başlayacağım. Yani aranızdan hemen bir kişiye alacağım BRAWL Pass'i. Bu arada da iki yüz aboneye gelirsek iki yüz abonede de artık iki kişiye iki kişiye çıkacak. Ve şimdi fazla uzatmadan çark uygulamasına geçelim. Ve gördüğünüz gibi şu anda sabah saatin sekizi, yok yanlış oldu lan. Ve gördüğünüz gibi şu anda saat sabahın sekizi. Ben sabahın köründe bu videoyu çekmek için uyandım. Bayağı da uykum geliyor şu anda. Ama bu videoyu yetiştirmezsem, e, video gecikmiş olur. O da benim için biraz kötü olur. Bu arada da uygulamaya girdik. Çark, çark uygulamamız da hemen açıldı zaten burada. Hemen döndürme tuşuna basarak beşinci çekişi seçelim. Ama seçmeden önce de sizlere şunu göstereyim. Arada baya bir fark var. Şu anda ekranda dört tane çark görüyorsunuz. Çünkü ben bir tanesini silmiştim. Onun yerine üçü yazmıştım. Yani aynı kişiler katıldığı için silip üç yazmıştım. Ee, şimdi hemen buradan döndürmek tuşuna basarak şanslı kişiyi bulalım. Şimdiden çıkacak şanslı kişiye hayırlı olsun diyorum. Ve hemen çarkı çevirmek için döndürmek tuşuna basıyorum. Şu anda çarkımız döndü. Evet, kim çıkacak hiçbir fikrim yok. Ee, dönüyor dönüyor dönüyor. Orhan çıkmadı, Doğukan çıktı abi. Doğukan çıktı. Doğukan şimdiden hayırlı olsun. Instagram'ını da vermiştin sen galiba. En son seni yazdığım için ismin de aklımda kalmış. Doğukan Adre on beşti. Buradan reklam da yapmış olduk ama neyse. Ee, şimdi hemen Doğukan'ın Instagram'ına gireceğim ve yanıt vermezse tekrardan gelip çarkı çevireceğim. Yani eğer yanıt verirse direkt oyuna geçeceğim. Yani oyuna geçersem anla-, anlamışsınızdır ki yanıt verdi. Şimdi hemen Instagram'a girip ona yazacağım. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren Doğukan'ın hesabındayız ve dokuz bin dokuz yüz kupası yapmış. Bayağı bir kasmışsın. Ama ekran neden pembe bilmiyorum. Ee, Acaba değişik bir şey mi var? Telefona göre değişiyor mu bilmiyorum ama aynı telefonla giriş yapıyorum. Bugün yüz T L'lik Play, Play Code almıştım. Bu Play kodu da e, Doğukan'a yükleyeceğiz. Yani hilesiz bir şekilde Doğukan'a yüz yetmiş taş yükleyeceğiz. Dükkanda bir paket var. dört mega kutu ve yüz yetmiş taş. Onu alacağız arkadaşlar. Şimdi e, fazla uzatmadan geçelim. Ama gördüğünüz gibi otuz iki taşı var. Yani az bir taşı var. Şöyle bakın bir sürü kostümler falan var. Şöyle burada bir teklif var. O teklifi alacağım zaten. doksan T L'ymiş. Onu da yükleriz. Şöyle hemen basıyorum. Buraları durdururum. E, alırım. Sonra tekrardan başlatırım. Ama şimdi şey yapmadan gördüğünüz gibi BRAWL PASS kademesi baya bir geride. Sordum Instagram'dan, dedim ki neden böyle yapıyorsun? Dedi ki bütün görevleri aynı anda yapacağım ve öyle daha çok karakter çıkma şansı artıyormuş. O da kendine ayrı bir totem yani, gördüğünüz gibi baya bir de görevi var. Şimdi fazla uzatmadan direkt paketi satın alalım arkadaşlar. Zaten doksan T L'ymiş. dört tane mega kutu da açacağız. Belki içinden bir şey de çıkartırız Doğukan'a. Ben ondan çok eminim. Hatta ilk mega kutudan bile çıkabilir. Bu arada da daha çok BRAWL PASS videosu için bu videoya sizlerden yirmi like istiyorum. yirmi like geldiğinde direkt altını çekişe başlayacağım. Kanala yeni geldiyseniz ve bu videoyu ilk defa izliyorsanız eski videolarıma da göz atarak kanalı inceleyebilirsiniz. Kanalım tamamen hile ile ilgili. Bunu söylemeden de geçmeyeyim. Şimdi fazla uzatmadan dükkana girip hemen paketi satın alalım. Evet arkadaşlar, dükkana girdik. Buradan hemen doksan T L'lik satın alımı yapacağız. Böyle üstüne basıyorum. Ee, bu arada belki bir kişiye daha play kodlu alırım yani. Burayı hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, işleniyor ve ödeme başarılı oldu. İlk defa yüklerim. Kendime bile yüklememiştim. Doğukan'a e, geldi. Şanslı yüz yetmiş taş geldi. Ve mega kutuyu açtık. altı yazdı. Ben çok şanslıyım ya. Kutu açılımlarını bana verin, videoyu çekeyim. Vallahi. Şöyle açtık. Yıldız gücü şok atışı. Jesse fulllemiş kardeşimiz. Yani iyi yapmış. beş yazdı. Bundan bir şey çıkmadı. Zaten fazla umutlu değildim zaten. İlkinden umutluydum. Ondan da çıktı. Ee, şu an çıkması da gerek yok. Ee, şöyle açıyoruz. Bu üçüncü oldu galiba. Hemen bir tane daha açalım. Bunu da inşallah yedi yazar. Bakalım kaç yazacak. Dokun diyor. BRAWL PASS, e, Brawl Stars çıldıracak. Ve bastık, beş yazdı. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve bakalım taşlar yüklenmiş mi? Ve iki yüz iki taş. Doğukan hayırlı olsun. Ben. Ben şimdi seni bu hesapla baş başa bırakıyorum ve Brawl Pass'ten çıkıyorum. İstediğini alabilirsin. Serbestsin. Bir like video için bu videoya yirmi like atarsanız yeterli. Görüşmek üzere. Bay bay.
You know that this right here forever.